Şair diyor ki aşk kişinin iradesinde olan bir mevzu değildir. Yani ben isteyerek aşık olamam, haliyle isteyerek de bu aşktan geri dönemem. Bu yüce kudretin elinde olan bir şey. Kays'a neden Mecnun diyorlar? Leyla'ya olan aşkından dolayı. İyi ama Kays'a neden aşık demiyorlar da Mecnun diyorlar? Ateşten geriye kalmış külün üstüne su döksen köz oluyor. Mümkün mü? Normalde mümkün değil. Ama aşk böyle bir şey. Ölen beden imiş, aşıklar ölmez. Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Hüsameddin Bayraklı. Bugün bir şiir inceleme videosu ile karşınızdayım. Normalde şiir incelemelerini canlı yayınlarda yapıyorduk ama sosyal medyada bir anket yaptım. Bunları canlı yayınla mı devam edelim yoksa video şeklinde daha böyle tertipli düzenli bir şekilde mi ilerleyelim diye sordum. Sizler de ağırlıklı olarak video şeklinde olması daha iyi olur. Tekrar tekrar dönüp bakarız ve daha düzenli bir şekilde ilerler mevzu dediniz. Ben de haliyle mevzuyu buraya evirdim. Benim şiir inceleme videolarıma ilk defa denk gelmiş arkadaşlar için kısa bir ön bilgi vereyim. Ben bir edebiyat profesörü değilim, edebiyat mezunu değilim, edebiyat öğrencisi değilim. Burada yapacağım şiir incelemeleri teknik bilgiden ziyade şairin bize şiirde ne anlatmak istediğini araştırmak olacak. Yani şiirde kullanılan hece ölçüsü şudur, şiirin ölçü birimi şudur, şiirde şu tarz uyaklar vardır, şurada şöyle bir atıf yapılmıştır gibi şeylerden ziyade şiirin içerisindeki dizelerden yola çıkarak şair bize ne demek istemiş bunu anlamaya çalışacağız. Birlikte yapacağız bu işi. Bazen takıldığım yerler olacak. Herhangi bir manaya ulaşamadığımı size itiraf edeceğim ve sizlerden de aslında biraz geri dönüş bekliyor olacağım. Onları sizden yorumlar kısmına yazmanızı da isteyeceğim. Hatta şimdiden söylemiş olayım. Eğer şiirin içerisinde benim düşündüğümden farklı bir manaya ulaşmış olursanız eğer onları yorumlar kısmında belirtirseniz hep beraber mevzuyu derinlemesine konuşmuş oluruz. Şimdi lafı daha fazla uzatmayayım ve şiire geçelim. Şiiri kıta kıta inceleyeceğiz. Birinci kıtada şöyle söylüyor. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar çözülmüyor. Aslında şiirin bana kalırsa en can alıcı yerlerinden birisi burası. Biz şiiri daha çok türkü formuyla biliyoruz millet olarak. Türkü formunda şöyle söylüyorlar. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor. Ama şiirin orijinali bağlamışlar çözülmüyor. Arasında ne fark var Hüsamettin? Arasında kocaman bir fark var.
Bağlamışım çözülmüyor dediğinde şu ortaya çıkar. Şair kendi kendine aşık etmiş. Görmüş o güzeli, o güzelin saçlarını görmüş ve gönlünü ona bağlamış. Ama şiirin orijinali şu şekilde. Bağlamışlar çözülmüyor. Şimdi aslında Mihriban'a hitap ediyormuş gibi gözüküyor ama aslında şair burada Allah'a atıfla söylüyor bunları. Mihriban'a diyor ki sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar çözülmüyor. Yani bunu ben yapmadım. Ben isteyerek sana aşık olmadım. Sen de beni kendine aşık etmedin. Bağladın çözülmüyor da demiyor. Bağlamışlar çözülmüyor. Ne demek? Kim bağlamış? Kim böyle bir kudrete sahip? Allah. Aslında buradan anlayabileceğimiz şöyle manalar var. Birincisi, şair diyor ki aşk kişinin iradesinde olan bir mevzu değildir. Yani ben isteyerek aşık olamam. Haliyle isteyerek de bu aşktan geri dönemem. Bu yüce kudretin elinde olan bir şey. Bunun inisiyatifi onda. Kişilerin iradesiyle belirlenebilen bir durum değildir bu. İkinci mana nedir? İkincisi şu, çıkarım yapabileceğimiz ikinci mana şu. Bizde şöyle bir felsefe vardır. Göreve talip olunmaz, görev verilir. Verilirse de kabul edilir. Neden kabul edilir? Çünkü sana görevi veren senin başının sıkıştığı yerde zaten nerelerde başının sıkışabileceğini tahmin ettiğinden sana yardımcı olacaktır. Aşkta da bu mevzu böyledir. Sen bir aşka talip olamazsın, olmamalısın daha doğrusu. Eğer ki talip oldun, dua et. Ya Rabbi ben bu kimsenin, bu insanın aşkına düşmek istiyorum. Ona aşık olmak istiyorum. Onunla birlikte olmak istiyorum. Artık duanı nasıl ediyorsan. Bu duayı ettikten sonra olur da bu dua kabul edilirse sen o kişinin aşkına düştükten sonra herhangi bir şekilde bu işin ıstırabından, acısından şikayet etme hakkına sahip olamazsın. Çünkü buna sen talip oldun. Ama eğer ki Allah seni bir ateşin içine atarsa, Ya Rabbi ben bu ateşi kaldıramıyorum daha fazla deme hakkına sahip olursun. Çünkü bunu sen seçmedin. Senin seçmediğin, sana mecburi olarak verilen şeylerde elini açıp dua etme şansın var. Ya Rabbi beni bu ateşin içine attın. Bana bu sevgiyi verdin, kalbime bu sevgiyi yerleştirdin. Ama benim kalbim buna yetmiyor. Öyle bir güzel ki benim kalbim bunu kaldırmıyor. Kalbim gün be gün büyümeye devam ediyor ama göğüs kafesim bana dar geliyor. Benim göğsümü genişlet. Yahut da benim gönlümden bu ateşi al. İşte biz bu iki dizeden bunları anlıyoruz. Devam ediyoruz. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Ayrılıkla ölümü tartmışlar, ayrılık elli dirhem fazla gelmiş sözünü duymuşsunuzdur. Aslında burada ayrılıkla ölüm arasında pek bir fark yok demek ister. Ayrılık ölümden daha şiddetlidir gibi bir mana çıkmaz. Necati Sepetçioğlu'nun bir kitabında şöyle bir mevzu vardı. Aslında tam cümleyi hatırlamıyorum da aklımda kalan çıkarımı aktarayım size. Ölümü bir acı, bir ıstırap, bir yok oluş olarak görmekten sıyrılırsan Ölümü hayatında bir son olarak değil de bir başlangıç olarak görmeye başlarsan, yani bir sıfır noktası, ayrılık elli dirhem eder, fazlası değil. Hani ölüm ile ayrılığı tartmışlardı da ayrılık elli dirhem fazla gelmişti ya, ölüm sıfırsa ayrılık elli dirhem gelir, fazlası değil. Abdurrahim Karakoç ne diyor? Ayrılıktan zor belleme ölümü. İkisi de aslında ağır şeylerdir. Görmeyince sezilmiyor. Burası hep yanlış anlaşılıyor. Onu görmeyince artık onun acısını duymuyorsun, onu unutmaya başlıyorsun değil. Görmeyince sezilmiyor bu ayrılık mı, ölüm mü, nasıl bir bela bu anlaşılmıyor. Görmüyorsun yani sen ondan ayrısın. Ayrı olunca bu ayrılık mı, ölüm mü sezilmiyor. Birinci kıta bu şekilde. Geldik ikinci kıtaya. İkinci kıta önemli. Neden önemli? Çünkü burada bir ayrılıktan söz ediyor. Aslında şiirin tamamı ayrılık ama ikinci kıtada ayrılık buz gibi hissettiriyor size onu. Neden buz ifadesini kullandım? Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Şiirin bu kıtasındaki üç dizenin, üç dizenin aslında ne söylediği apaçık ortada. Ama bir dize var ki burası hakkında upuzun konuşabiliriz. Lambada titreyen alev üşüyor. Ne demek bu? Bunun ne demeye vardığıyla ilgili sizin ne düşündüğünüzü sorduğum bir anket açmıştım Instagram'da. Orada çok enteresan cevaplar geldi ama hepsi aslında birbiriyle bir noktada kesişiyordu. Ben biraz daha farklı düşünüyorum bu mevzuda ya da farklı düşündüğümü düşünüyorum. Lambada titreyen alevi ben aslında insanın bedeninin içerisindeki kalbe benzetiyorum. Kalp insanın canlılığını temsil eden bir müessese. Lambanın içindeki alev de canlılığı, ışımayı temsil ediyor. Lambanın içerisindeki o ateş titriyor, insanın içerisindeki kalp de titriyor. Kalp titrediği müddetçe, yani attığı müddetçe canlılık vardır. Lambanın içerisindeki alevin titremesi de ışığın, canlılığın aslında bize var olduğunu gösterir. Lambada titreyen alevin üşümesi ne demektir peki? Geçtiğimiz günlerde Allah rahmet eylesin Doğan Cüceloğlu vefat etti. Vefat edince de onunla ilgili hemen paylaşımlar ortaya çıktı. Ben ona dair en etkilendiğim bölümlerden bir parça paylaştım. Röportajlarından bir parça. Orada diyor ki annesinin vefatını anlatıyor. Annen yoksa kimsen yok. Çünkü artık seni saracak olan kimse yok demek annen yoksa. Bu genel manada böyledir ama aşkın içerisinde de aslında bu vardır. İnsan sarıp sarmalanmaya muhtaç olan bir varlıktır. İnsanın yaraları, ruhundaki yaraları sarmakla iyi olur. İnsanın içerisindeki o canlılık, o ateş yavaş yavaş sönmeye başladığı andan itibaren o ateşi diri tutacak bir sarılmaya ihtiyaç duyar. Lambada titreyen alevin üşümesi artık yavaş yavaş tükenmeye başladığını, canlılığının yavaş yavaş azalmaya başladığını bize gösteriyor. Yani bu ateşin, o alevin harlanması için Buraya, bu ateşin içine bir şeyin katılması lazım. O alevin yeniden harlanması lazım. Lambada titreyen alevin yeniden eski ihtişamlı günlerine dönmesi için o kişinin sevgilisi tarafından sarıp sarmalanması gerekiyor. Şair bize aslında burada bunu ifade ediyor. Geçtik üçüncü kıtaya. Üçüncü kıtada şair bize diyor ki önce naz, sonra söz ve sonra hile. Sevilen seveni düşürür dile. Seneler asırlar geçse bile eski töre bozulmuyor mihriban. Sevilen seveni düşürür dile deyince dile düşmüş bir aşık aklımıza gelmeli. Kim? Ben bunu yakın arkadaşlarıma sorduğumda, yani dile düşmüş bir aşık söylesenize bana dediğimde ilk söyledikleri isim Mecnun oldu. Yalnız burada enteresan bir mevzu var. Mecnun'un adı, gerçek adı Kays. Kays'a neden Mecnun diyorlar? Leyla'ya olan aşkından dolayı. İyi ama Kays'a neden aşık demiyorlar da Mecnun diyorlar? Aşık da bir sıfat, Mecnun da bir sıfat. Mecnun, daha doğrusu Kays, aşkından dolayı dile düşüyor ve aşkı, aşıklığı örten başka bir sıfat, dile düşülen bir sıfat ekleniyor bu adama. Mecnun diyorlar. Mecnun ne demek? Cinlenmiş demek. Yani aklını yitirmiş. Neden böyle diyorlar peki? Aşıklığından dolayı. Mecnun yani Kays, Leyla'nın sokağında gezen köpeklere sarılmaya başlıyor. Ne yapıyorsun sen diyorlar. Bana dokunmayın diyor. Bu köpek Leyla'nın mahallesinin köpeği. Bu gözler Leyla'yı gördü. Ve bu köpeğe Leyla'nın gözleri değdi. Anlıyorsunuz değil mi mevzuyu? Bu hal devam edince diyor ki mahalleli, yazık, aklını yitirdi bu çocuk. Biz artık buna dokunmayalım. Bu kendi halinde dolansın dursun. Mecnun oldu, aklını yitirdi, delirdi. Dile düştü. Ferhat sevdiği için dağları deldi, su getirmek için sevdiğinin şehrine, o suların içerisinde boğuldu, öldü. Ferhat'a aşık demediler. Mahalleliden bahsediyorum. O etraftaki o şehirlilerden bahsediyorum. Yazık, suların içerisinde boğuldu gitti dediler. Yazık dediler ona. Sezai Karakoç bir şiir yazdı Mona Rosa diye. Kimse Mona Rosa içerisindeki akrostişi bulamadı. Muazzez Akkaya ismini. Seneler seneler sonra kendisi söyleme gafletinde bulundu. Gaflet diyorum çünkü daha sonradan Muazzez Akkaya akrostişini değiştiriyor. Muazzez Akkaya ismi ön plana çıkınca herkes şiiri, şairi kenara attı, Muazzez Akkaya'yı konuşmaya başladı. Muazzez Akkaya öyle ki banka reklamında oynayacak bir hale geldi. Kendi halinde bir kadınken. Sezai Karakoç durumun görünce, durumun vahametini fark edince Muazzez Akkaya akrostişini değiştirdi ama elden ne gelir? Artık herkes Muazzez Akkaya diyebiliyor Mona Rosa'yı. Ve geldik Abdurrahim Karakoç'a. Abdurrahim Karakoç bu şiiri yazdığında evli değildi. Bekar bir adamdı. Ama farkındaydı mevzunun. Kendisi bir aşıktı ve bu aşkın kendisini dile düşüreceğini de biliyordu. Nasıl dile düştü?
Abdurrahim Karakoç evlendi. Çoluk çocuk sahibi oldu. Hala mihriban demekten vazgeçmedi. Yanlış bilmiyorsam eşinden doğan kızına, yani Mihriban'dan değil sonraki eşinden doğan kızına Mihriban adını verdi. Eşiyle evli olduğunda bile televizyonlarda hala Mihriban dedi. Aslında bu ne Türk'ün örfünde vardır, adetinde, ne de İslam'ın ahlakında vardır. Evliysen evindeki eşini, gururunu hiçe sayamazsın. Hala başka bir kadına olan aşkından bahsedemezsin. Bunun ayıp olduğunu bile bile yaptı Abdurrahim Karakoç. Aslında buna mecburdu. İçindeki o nehir taşıyordu ve dilinden dökülüyordu. Kavuşamamıştı ya, böyle döküyordu içindeki ıstırabı dışarıya. Sevilen seveni böyle düşürmüştü dile işte burada da. Dördüncü kıta açık seçik bir şekilde ortada. Ne demek istediğini çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz şairin. O yüzden onun üzerinde durmayacağım. Direkt geçiyoruz beşinci kıtaya. Beşinci kıtada diyor ki şair, boşa bağlanmamış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne, şaştım kara bahtın tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor mihriban. Burada yine benim çok dikkatimi çeken, beni üzerinde düşünmeye sevk eden bir dize var. Kar koysan köz olur aşkın külüne. Kar dediğimiz şey en nihayetinde su. Külün üstüne, ateşten geriye kalmış külün üstüne su döksen köz oluyor. Mümkün mü? Normalde mümkün değil. Ama aşk böyle bir şey. Diyor ki şair, sendeki nesne eriyip gidecek, toprak olup göçeceksin bu dünyadan. Amenna. Ama aşk öyle bir şey ki kırıntısı dahi sana değse yanmaya başlarsın. Ateşe dönüşürsün. Yani aşkın kendisine dönüşürsün. Kar koysan aşkın külüne köze dönüşür diyor. Yani sendeki kalbin içerisine bir damlacık o sevgilinin nazarı değse sen artık bambaşka bir hale bürünürsün. Sen artık aşık olursun. Sen artık toprak olup göçüp gitmezsin. Ölen beden imiş, aşıklar ölmez. İşte bunu anlıyoruz buradan. Ve geldik son kıtaya. Şiirin nihayete erdiği yere. Son kıtada diyor ki, tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim çözülmüyor mihriban. Burada aslında yine bir dize var, bunun üzerinden konuşacağız. Bir kör düğüm baştan sona tamamı. Kör ve düğüm iki kelime ama bir araya gelmişler. Kör, önünü göremeyen, önünü değil göremeyen demek. Düğüm bir ipe atılmış boğum gibi bir manası var. Bir ipe kendisiyle atılmış boğum. Yani ipe kendisini katlayarak, iç içe alarak boğum haline getiriyorsun. Kendisiyle bir düğüm oluşturuyorsun.
Burası önemli. Kör ve düğüm bir araya gelince bambaşka bir mana çıkmış. Bir ipe kör düğüm atıldığında, bir insanın bir ipe kör düğüm atmasında e, iki tane sonuçla karşılaşırız. Nedir? Ya o düğümü zorlarsın, çözersin, bir insan eliyle atılmıştır. Ya da baktın atamıyorsun, tak diye kesersin, ekleme yaparsın. Yahut da e, işte düğümü ortadan kaldırdığın yerden kalanıyla idare etmeye çalışırsın. Gerekirse kör düğümü kesersin. Peki şair ne diyor? Baştan sona tamamı bir kör düğüm. Bunu kesip atamazsın. Yani burada benim iradem söz konusu değil. Ben çözemedim ki çözülmüyor da mihriban. Çünkü bu ip Allah'ın elinde. Hepimizin ipi Allah'ın elinde. Ha şunu diyebilirsin. Ya Rabbi benim işimi ben hallederim. Ben aşkımı seçerim. Ben öyle bir adamım dersen ıstırabın içine girdiğinde elini açıp dua etme hakkın kalmaz. Ha edersin, kabul eder etmez. Onun cömertliği. Ama senin böyle bir hakkın olmaz. Onu bilmek lazım. Abdurrahim Karakoç bunun bilincinde, bu aşkı kendisinin seçmediğinin farkında, bu ateşe kendisi bile isteye atlamadığını biliyor. O yüzden şiir baştan sona mihribana söylenir gibi ama aslında Allah'a bir dua. Baştan sona bir kör düğüm. Çözemedim, çözülmüyor. Yani aslında Allah'tan yardım istiyor. Ellerini açmış dua ediyor. Göğsümü genişlet, beni bu ıstıraptan kurtar. Istıraptan kurtar derken ateşten çek al demiyor. Layıkıyla yanmayı bana nasip eyle. Bu ıstırabı kaldırabilecek gücü, kudreti bana nasip eyle. Bunu söylüyor şair. Benim şiirden anladığım buydu. Aslında şiirin hikayesini anlatıp daha sonradan mı incelemesini yapsam diye gittim geldim gittim geldim. Ama şiirin hikayesini anlatırken tek başına Mihriban şiirinin hikayesini anlatmak olmazdı. Mihriban'ı anlatırken unutursun Mihriban şiirini de anlatmak gerekirdi. O yüzden önce Mihriban şiirini bir inceleyelim. Şair ne demiş? Nasıl bir ruh haliyle bir şiir kaleme almış? Daha sonra bu şiirin bulunduğu yerden önce geriye gideriz. Daha sonra şiirden sonrasına unutursun Mihriban'a gideriz diye düşündüm. Ortada bir e, sıfır noktamız olsun istedim. O yüzden önce incelemesini yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Katıldığınız ya da katılmadığınız noktaları aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğene basıp arkadaşlarınıza paylaşmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bir başka videoda, bir başka hikayede yeniden görüşürüz umarım. İstediğiniz, incelenmesini, yapılmasını istediğiniz şiirler varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah.